Şu anda Güney Kore'de, Busan kentinde, ülkemizden binlerce kilometre ötede kahraman Mehmetçiklerimizin şehitliğindeyiz. Evet, Güney Kore'de, Busan kentinde binlerce Mehmetçiğimiz, kahraman askerlerimiz gelmiş ve burada Güney Kore toprakları için savaşmışlar. Güney Korelilerle en ön cephede düşmanlara karşı baş tutmuşlar. bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz elli üç yılları arasında dünyanın en kanlı savaşlarından biri Güney Kore ve Kuzey Kore arasında yaşandı. Aslında Güney Koreliler ve Kuzey Koreliler kardeşler, akrabalar ama ne yazık ki oynanan oyunlarla birlikte Kore Yarımadası ikiye bölünüyor. Güney Kore ve Kuzey Kore olmak üzere. Ve akrabalar, kardeşler, eşler, dostlar ortaya çekilen bu sınırla birbirlerini vuruyorlar. Düşman oluyorlar, birbirlerini öldürüyorlar. bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz elli üç yılları arasında Kore Savaşı yaşanıyor. Aslında her ne kadar bu Kuzey Kore-Güney Kore Savaşı gibi görünse de Kuzey Kore dünyanın en önemli güçlerini arkasına alarak Güney Kore'ye savaş açıyor. Başta Çin ve Sovyetler Birliği olmak üzere Kuzey Kore çok büyük teçhizatları ve askeri gücü arkasına alarak Güney Korelilere, akrabalarına savaş ilan ediyor. Ve dünyanın en kanlı savaşlarından biri yaşanıyor. Binlerce Koreli bu topraklarda hayatını kaybediyor. Tabii yaşanan bu savaşta Güney Kore'nin yardımcılıklarına ülkemiz kayıtsız kalmıyor. Her zaman her yerde mazlumun yanında olan ülkemiz Güney Kore'nin de yanında oluyor ve Güney Kore'ye binlerce askerimiz gönderiliyor. İlk etapta beş bin askerimiz, kahraman Mehmetçiğimiz bu topraklara geliyor. bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz elli üç yılları arasında yaşanan bu savaşta Mehmetçiklerimiz geliyorlar ve Güney Korelilerle gerillalara karşı, düşmanlara karşı savaşıyorlar. üç yıl içerisinde on beş bin Mehmetçiğimiz geliyor ve birçok askerimiz bu topraklarda esir düşüyor, kayboluyor. iki binden fazla gazimiz oluyor. yedi yüz yirmi bir şehit veriyoruz. dört yüz altmış iki şehidimiz ise işte arkamda görmüş olduğunuz bu şehitlikte bulunuyor. Mehmetçiklerimiz burada isimlerini altın harflerle yazdırıyorlar. O kadar çok seviliyorlar ki burada. Sadece savaş değil, okullar inşa ediyorlar, ilaç yardımında bulunuyorlar, hastaneler yapıyorlar, kıyafet yardımında bulunuyorlar ve çok seviliyorlar. İşte bu sebeple burada Türkler kahraman olarak da anılıyor. Hatta bu şehitlik Kahramanlar Şehitliği olarak da isimlendiriliyor. Türkler bizim kan kardeşimizdir, biz Türkleri çok seviyoruz diyorlar ve bu şehitlik her zaman Güney Koreliler tarafından ziyaret ediliyor. Hiçbir zaman bu şehitliği boş bırakmıyorlar ve biz de Güney Kore'ye geldik grubumuzla birlikte. Şimdi bu şehitliği ziyaret edeceğiz. Hatta grubumuzda burada yakınları olanlar da var.
Tüm dualarımız bütün şehitlerimiz için. Allah rahmet eylesin, ruhları şad olsun. Grubumuzdan Zahid Bey'in babası da Kore Savaşı'nda savaşmış. Zahid Bey için çok önemli aslında bulunmuş olduğumuz bu şehitlik. Çünkü babası Güney Kore'ye gelmiş ve Kore Savaşı'nda bizzat savaşmış.
İşte bu
Eminim ki Zahid Bey size çok anılarını anlatmıştır babanız.
e, tabii çok e, şimdi burada anlatmak o kadar kolay değil ama e, boş zamanımız olursa e, şimdi hissettiklerimi ancak anlatabilirim.
Evet, neler hissediyorsunuz?
E, yani işte bu şehitlerimiz bir şekliyle babamın arkadaşları o yaşlarda e, gelmişler.
Evet.
E, babam işte geri dönenler arasında ama burada e, bıraktığı arkadaşlarını hep her zaman için anımsamıştır, anlatmıştır.
Hı hı.
Tabii çok ayrı manalar, anlamlar olan bir e, o günkü şey davranış bu.
Hı hı.
E, babam işte o alınan kararlar, büyüklerimizin aldığı kararlara uyan biri, bir vatan ve millet için gelmiş. Daha sonra da gururla dönmüş. Döndükten sonra da e, memleketinde, e, çevresinde bir kahraman olarak karşılanmış. Bunu bu o, onu onurlandırmış tabii burada çektiği acıları yaklaşık işte zannediyorum iki yıla yakın burada kalmış.
Kesinlikle. Hı hı, evet.
İşte bir ay aşan bir süreyle gelmiş. Dönüşü o kadar olmuş ama zaferle döndüğü için, mutlu döndüğü için de gerekli karşılaş, karşılamalarında e, onu onur etmiştir.
Hı hı.
E, onu yaşamış tabii.
Peki anlatıyor muydu size hani böyle böyle oldu? Çünkü çok aslında siz...
Abi yani biz anlatımın sonuna geldik biliyorsunuz.
Evet.
İşte e, kendisi askerken gelmiş. Biz çok sonraları bütün köyde e, ve çevre köylerden gruplar halinde merak edenler çok.
Hı hı. Hı hı.
Anlatımda fena değildi. Yaşanmış bir insan olarak anlatmak daha kolay oluyor herhalde ki iyi şeyler anlatırdı.
Hı hı. Ne anlatırdı peki? Hatırlıyor musunuz?
Yani savaşı anlatırdı ama savaşın daha çok o vahşi tarafını değil de onun önünün arkasını daha çok anlatmayı severdi. Herhalde oralarda o etkilenme vardı. Yani işte gece savaştık şöyle sık, yani böyle bir şey yok. Yani filmlerde gördüğümüz gibi savaş anlatımı yoktu. İşte mesela savaşın sonunda ertesi günü ne olduğunu anlatırdı. Yani işte arkadaşlarını sayarlar. Karanlık gece insanlar savaşıyor ve sabah olduğunda da eksilen arkadaşları kaç kişi var onu tespit ediyorlar.
Hı hı.
Daha sonra onların bulunduğu yerlerden onlar buluyorlar. Sonra getiriyorlar arka tarafta defnediyorlar. Tabii etrafta kokmasın diye karşı tarafın askerlerinde ve bunu bizim askerler bizler yaparken onlar müsaade ediyor.
Hı hı.
Onların da kendi askerlerini toplayıp gömerken de bizimkiler müsaade ettiğini falan anlatırdı. Değişik şeylerdi tabii bizim o zamanlar.
Hı hı.
Kendi askerlerini topluyorlar. Gece savaşmışlar sabaha kadar ama ertesi gün Yani herkese bir müsaade verin.
Arkadaşları yok.
Tabii arkadaşları müsaade edilmiş, kendi arkadaşlarını defnediyorlar. Sonra işte yaralarını sarıyorlar. Arkadaş, yeni arkadaşlıklar ediniyor. Mesela kendisi Adanalı olduğu için eğer bir Adanalı gelmişse o onun için o bir nimettir.
Hmm. Hmm.
Ona sahip çıkmak gibi. Genel askerlik. Ben şeyde de daha öncesinde iş için gittiğim Seul'de de yine anıtımız vardı.
Hı hı.
Oraya da ziyaret ettim. Ama şunu isterdim tabii, babam hayattayken burayı anlatmak veya tabii sağlığı yerinde olursa buraya getirmekti ama tabii o olmadı.
Hmm. Beraber gelmek.
Ben babam hayattayken buraya gelemedim. Yani bu bölge imkanlarımız o zaman bu kadar iyi değildi. Rahmet, rahmetli olduktan sonra geldim ama ancak kendimize kaldı o anı.
Hı hı.
İsterdim ki kendisi de görsün. Çünkü bunu unutamıyor. Yaşadığı sürece hep bu anıları kaldı kafasında, aklında kaldı.
Hı hı.
Kolay değil sabaha kadar.
Tabii.
Savaşın en şiddetli dönemlerinde gelmiş babam. Yani o savaşı yaşayanlardan.
Hı hı.
Daha sonra barış için, barış imzalandıktan sonra gelenlerden değil.
Hı hı.
Babam o ilk savaşı yaşayanlardan.
Ha.
Hayatında köyden dışarı çıkmamış. İlk defa askerlik için Adana'ya gitmiş. Adana'dan da Acem Birliği olarak Antep'e gidiyor. Trenle. Şimdi böyle bir adamı düşünün. Dünyanın bir ucuna gittiğini zannediyor.
Evet.
Yani <laughs> kendi tabiriyle ta dünyanın ucuna gittim zannediyorum diyor.
Evet. Doğru.
Sonra oradan tekrar alınıyor gemilerle bir ay geçen bir süre içerisinde buraya geliyor.
Evet.
Ve işte iki yıla yakın, bir yıldan fazla zannediyorum. Burada kalıyor. Sonra tekrar dönüyor. İşte bu anıları hiçbir zaman için unutmadı, unutamadı da zaten.
Evet. Biz çok teşekkür ediyoruz gerçekten.
Teşekkür ediyorum.
Duygulandırdık da sizi. Hakkınızı helal edin.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum size.
Sağ olun.
Sağ olun.
Ee, dualarımız şehitlerimizle beraber çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Zahid Bey için çok önemli bir yeri var grubumuzdan. Zahid Bey ailesiyle beraber geldi ve şu anda babasının savaştığı savaş arkadaşlarını burada ziyaret etme şansını yakaladı. Ama grubumuzdan İbrahim amca var. İbrahim amcanın da burada akrabası yatıyor. İbrahim amcanın akrabası da gelmiş, burada Güney Kore'de savaşmış ve kendisi şu anda burada dua ediyor. Bu savaşta yakınları savaşanlarla bu şehitliği ziyaret etmek çok özel duygular yaşattı bize. İbrahim amca, Allah kabul etsin.
Allah razı olsun canım.
Akrabanız mı vardı sizin?
Akraba, e, babamın amcasının oğlu.
Hı hı. Buldunuz mu kabrini?
E, yok bulamadık. Ha, bulamadık.
Peki neler hissediyorsunuz şu anda? Yani gözleriniz doldu.
Vallahi tabii buraya gelince farklı burası bir yer.
Hı hı.
Bir de burada bütün şehitlere çok güzel bir bakım var. Yani hakkını yememişler.
Hı hı.
Bazı şeyler var, hak. Burada bakıyorum bu temizliğe, bu şey. Cenab-ı Allah hepsini mekanlarını cennet eylesin.
Amin.
Kabirlerini nurla doldursun. Kabir azabından korusun inşallah.
Amin.
Hepimizin geçmişlerine rahmet olsun yani.
Amin.
Burada duygulanmamak mümkün değil.
Pe-
Teşekkür ediyorum size de. Buyurun.
e, neler hissettiniz peki? Siz eminim ki dinliyordunuz hikayeleri çocukken.
Vallahi ha, e, dinliyorduk ama yani bu kadarını e, şey etmiyordum ben. Anlatırken ben bu kadar buralarda bu kadar e, şehit verdiğimizi ve bu kadar da bugüne kadar bu değer içerisinde saklandığını hissedemiyordum. Şimdi burayı görünce daha da duygulandım şu anda.
Şehitlik alanında duygu dolu anlar yaşıyoruz. Kim bilir kimlerin yakınları yatıyor burada. Her zaman mazlum coğrafyaların yanında olan ülkemiz bu savaşta da Güney Kore'nin yardım çığlıklarına sessiz kalmamıştı.